Bir de uzaklaştırmış pezevenk, direkt gözüme dayıyor.
Hadi anlat.
Burçin uzmanla şeydeyiz, aşağıdayız. Silah bakımlarını yaptık, dediler ki arama var. Sivil attı, mivil attı, gömdüm her yere. Sivil at var sadece o zaman da körpe askerim bunlar gibi işte. <laughs> Ondan sonra işte neyse arama var dediler. Dizdiler bizi hendeğin dibine. Orada işte millet arıyor. Mustafa, Yaşar, bir de Burçin Uzman. Mustafa Çavuş, buradan selamlarımı iletiyorum. Ondan sonra neyse geliyorlar böyle. Birini Yaşar arıyor, birini Mustafa arıyor, birini Burçin Uzman arıyor. Dua ediyorum, Allah'ım diyorum, Burçin Uzman denk gelmesin. Patlayacağım lan diye zaten sakladım hepsini. Adamın ölüsünü sikmeyeyim diye. <laughs> Adam 45 yaşında amına koyayım. Neyse geliyor tek tek. Yaşar birine girdi. Mustafa birine girdi. Burçin Uzman oradan atladı. Hadi.